Jared Leto yakışıklı mı? Gıcır gıcır. Oscar'ı var mı? Var. Rock grubu var mı? O da var. Bir tarikat başlattı mı? Sanki. Ama sırayla gidelim. Fight Club, American Psycho, Dallas Buyers Club gibi filmlerden tanıdığımız bu tuhaf tip aynı zamanda rock grubu 30 Seconds to Mars'ın vokalisti. Bir dolu ödül, Guinness rekoru ve milyonlarca hayrana rağmen tatmin olmayan bu lavuk 2013'te çıkacak albümü için bir yarışma başlatmıştı. Kazananlardan biri Jared'ın evindeki yatağında yatacaktı. Bunu duyunca bir dakika ya nasıl yani diyorsan sen daha dur. Suicide Squad'daki Joker rolüne hazırlanırken set arkadaşlarına ölü hayvanlar ve <clears throat> gibi şeyler yollayarak aşırı komik şakalar yaptıktan sonra Camp Mars adı altında bir keriz avı başlattı. Sonra bunu Hırvatistan'daki özel bir adaya evirdi ve orada Mehdiliğini ilan etmiş gibi triplere girdi. Mars Island adındaki adada sabah yogaları, huzurlu yürüyüşler, konserler falan yapıyorlardı. Peki bu deneyimin bedeli ne? Valla 1000 dolardan başlıyor ama çok şükür ki ekstradan para verip Jared'ı daha fazla hissedebileceğin paketlerimiz de mevcut. Şimdi o malum soruyu soralım. Bu adam hala sadece bir sanatçı mı yoksa terlikleriyle şıpıdık şıpıdık gezen bir tarikat lideri mi? Yorumlara yaz. Bu arada bu bana yetmedi, ben bu mevzunun daha da içine girmek istiyorum diyorsan Bir Baba Indie YouTube kanalında detaylıca inceledik. Haydi.